Merhaba tasavvufi astroloji takipçileri. yirmi Temmuz iki bin yirmi tarihinde, yani bugün gerçekleşecek olan Yengeç yeni ayı ile ilgili konuşmak üzere bu kaydı çekiyorum. Öncelikle Yengeç burcunda geçtiğimiz ayda bir yeni ay doğmuştu. Arka arkaya gerçekleşen iki tane yeni ayın iki üç yılda bir gerçekleşti. Yani bir burçta iki üç senede bir böyle bir durum oluşuyor. Dolayısıyla önemli bir durum. Aslında hani oradaki tutulma enerjilerini de aktive edecek olan bir enerjiymiş gibi görünmekte. Dolayısıyla üzerimizde bayağı bir etkisel e, özelliklerini gösterecek. E, yeni ay yirmi sekiz derece Yengeç burcunda gerçekleşiyor. Haritanın altıncı evinde. E, dolayısıyla altıncı ev sağlık çalışanları, e, ayrıyeten sağlık, sıhhat konuları, buralarla alakalı yeni durumların oluşması, yeni adımların atılması, yeni başlangıçların yapılmasıyla alakalı e, durumlar meydana getirebilir. Ayrıyeten e, burası aynı zamanda iş, hizmet sektörüyle de çalışan sağlık çalışanlarıyla alakalı da yeni başlangıçlar ve yeni düzenlemeleri getirebilir bu noktada. Kendimiz için bireysel anlamda baktığımda hani yeni bir diyet, yeni bir rutin, yeni bir spor, yeni bir gündem, yeni bir sağlıklı durum başlangıcı var. Yani hani sağlığımız için şunu yapalım, bu diyeti yapalım, bu sporu yapalım. Yeni bir gündem var yani orayla alakalı. Dolayısıyla Merkür de orada zihnimiz aslında rutinimizi, gündemimizi daha iyi nasıl oluşturabiliriz? Bununla alakalı gündemler var. Yeni ayın açıları evet yirmi sekiz derecede bir karşıtlık var Satürn'den, Oğlak Burcu'ndaki Satürn'den. Şimdi Satürn Oğlak'ta yönetici, Ay Yengeç'te yönetici. Dolayısıyla bu noktada ikisi de çok güçlüler. Dolayısıyla şimdi Ay Satürn karşıtlıklarında duygu ve mantık, kariyer ve ev, aile konularını dengelememiz gerektiği, yerine göre bu ikisini dengeleme noktasında zaman zaman sorunlar yaşayabileceğimizi, bir şeyleri yapmak için bir kere sorumluluk almamız, yani yeni bir başlangıç var hayatımızda ama bu ciddi bir konu ve sorumluluk almamız gerektiğini bize gösteriyor. Dolayısıyla hani ciddi bir başlangıç var, e, sorumluluk almamız isteniyor ve zaman zaman da bu sorumluluk altında biraz kendimizi duygusal anlamda hassas e, ve aynı zamanda kaygılı, endişeli hissetmemiz e, görece mümkün gibi durmakta.
Şimdi Satürn retro, Plüto retro, Jüpiter retro, ay, yeni ayın karşı tarafında. Dolayısıyla aslında bu ne zamandan beri başlatmaya çalıştığımız. Çünkü geçen e, güneş tutulmasının olduğu zamanlarda biliyorsunuz işte Merkür'ün retroları, Venüs'ün retroları geçtiğimiz aylarda biraz enerjiler aslında harekete geçmemize çok da fırsat vermedi. Öteledik, erteledik. Ama artık bu yeni ay ile birlikte bu enerjiler geçmişte yapmış düşündüğümüz, programını yapmış olduğumuz e, sorumlulukları alma durumuna gelmiş oluyoruz bu noktada. E, ve dolayısıyla aslında hani ne zamandan beri beklettiğimiz işler noktasında artık harekete geçme söz konusu. E, yengeç tabii ki söz konusu olduğunda ev, yuva, yaşam alanı gibi konularla ilgili, aileyle ilgili, aile ilişkileriyle alakalı, aile içerisindeki sorumluluklarla alakalı. Çünkü orada bir de Merkür var, çocuklar, kadın ve erkekle ilgili aile formatında yeni bir başlangıç durumu var ve sorumluluk almanız gereken, dönüştürmeniz gereken e, bazı mevzular var. Bu mevzular biraz geçmişten gelen durumlarla da alakalıymış gibi görünüyor. Haritayı sıfır derece boğa, şey Kova burcu yönettiği için Kova daha çok böyle özgürlükler, toplumsal konular, bunların tetiklenmesini de gösterecek. Yani ideallerimiz, umutlarımız, beklentilerimiz Kova ile alakalı. Özgürleşme ihtiyacı Kova ile alakalı. E, yönetici gezegenin on ikide olması biraz sıkıntılı, onu söyleyeyim. Plüto ile de kavuşumda, yani e, dış görünüşümüz, dışa verdiğimiz imaj, bunlarla alakalı bazı dönüşümler e, olacak. Bu dönüşümlerin bize şans getireceğini de söyleyebilirim. Çünkü şans noktası var orada. E, şanslı yeni başlangıçlar yapacağız ama bunlar için bir kere de sorumluluk almak, ciddi düşünmek, belki hani otorite figürleriyle destek almak, otorite figürlerinden destek almak, daha disiplinli olmak gibi gündemleri de hayatımızda bir araya getirecekmiş gibi duruyor. Şimdi parasal mevzularla ilgili baktığımda Neptün'ün orada olması, bu her neyse yeni başlangıçla alakalı bir kere hani efor sarf ediyoruz. Değer ve özdeğer üretmek adına eforlarımız var. E, orayla ilgili enerji biraz hani agresif, Mars ikide biraz çok çalıştırır, bir yandan da masraf çıkartabilir. E, dolayısıyla hani parasal gelir gider dengesine de dikkat etmemiz gerekiyor. E, birçok kişi için lokasyon değişiklikleri olacak, yer değişiklikleri olacak, hane değişiklikleri olacak. E, birçok insan için e, nasıl diyeyim, taşınma durumları gündeme gelebilir. Evin içerisinde tadilatlar ya da düzenlemeler olabilir. Aile ve aile ile ilgili konular çok fazlasıyla tetiklenecekmiş gibi duruyor. E, Venüs e, İkizler Burcu'nda. E, bu haritada Venüs'ün Neptün'le de karesinin olduğunu görmekteyiz. Şimdi Venüs hani biraz hani gerçekçi olmamız gerektiğini, gerçekçi Neptün'le olan açısında para konularında, ilişki konularında daha gerçekçi olmamızı e, ve hani e, hayal ettiğimiz konulara ulaşmak için aslında sorumluluk almamız gerektiğini, disiplinize olmamız gerektiğini de bize vermekte. E, dolayısıyla hani gündem biraz hani çocuk konularının, ev, yuva, aile konularının aktif olacağı, e, ayrıyeten hani ikili ilişkiler noktasında da hani yeni başlangıçlar, yeni düzenlemeler, bir şeyleri dönüştürmekle alakalı durumlar olabileceğini e, harita bize vaat etmekte. E, dolayısıyla hani e, yengeç yeni ay ile birlikte aslında <clears throat> duygusal aidiyet oluşturmak, ikili ilişkilerde dengeyi sağlamak, gerekli olan dönüşümleri yapmak, aile içerisindeki sorumluluklarımızı almak, olayları daha ciddi olarak değerlendirmek buranın en önemli konusu. Ama zaten şöyle söyleyeyim, hani bir buçuk yıldan beri yay ve e, bir buçuk yıldan beri oğlak ve yengeç aksındaki tutulmalar bitti artık. Ve bu tutulmaların üzerine yengeçte bir yeni ay oluyor. Demek ki artık gerekli olan dönüşümleri yaparak yeni bir sayfa açıyoruz artık. Kariyer, toplumsal statü, aile hayatımızla alakalı. Ne zamandan beri buralarda birçok çalışma yaptık. Artık sıfırdan yeni bir sistem kurup önümüze bakmak, hayatımızı planlamak ve aile, yuva, kariyer konularıyla duygu ve mantık konularını dengeye getirmek. Dolayısıyla hani her ikisinin de olması gerektiği şekilde olmasına özen göstermek, buraları biraz açmak, bu, bu konulara daha detaylı bakmamız adına bu yeni ayı verimli buluyorum. Dolayısıyla haritada Mars'ın baktığımda hani Mars-Merkür karesinin aktif olduğu, Şiron-Merkür karesinin aktif olduğunu görmekteyim. Çocukların yaralanmalarına, kazalarına e, dikkat edin diyebilirim. Özellikle e, yengeç konu olduğunda sindirim sistemi, yemek borusu, göğüs kafesi içerisindeki organlar, akciğerler, e, kadın doğum organlarıyla ilgili hassasiyetler söz konusu olabilir. E, ayrıyeten hani Mars yaralanmalarla alakalı olduğu için yüz yaralanması, özellikle kafa bölgesindeki yaralanmalar e, daha önem arz edecekmiş gibi de görünmekte. Kazalara dikkatli yaklaşalım, temkinli davranalım. Ayrıyeten e, öfke patlamaları, agresif konuşmalar işleri daha da e, sıkıntıya sokacakmış gibi görünüyor. E, zihinsel anlamda bilinç dışımızda olan yaraları tedavi etmek adına bu enerji çok iyi. Derin kazılar yapmak, çocukluktan gelen yaraları, travma, travmaları gündeme getirip bunları şifalandırmak, e, bunlar çok önemli. Rüyalar çok fazla anlam kazanacaktır. E, bir direkt çünkü yengeç bilinçaltıyla ve köklerle alakalı geçmiş atalardan, köklerden gelen bazı karmik yaraların şifalanması noktasında da aslında bize yardımcı olacaktır bu etkiler. Şimdi hani rutinde yeni bir spor, yeni bir diyet, yeni bir günlük rutin, yeni bir çalışma sistemi, yeni bir çalışma koşulu gibi gündemleri de aktive eder. Ülkemiz açısından bir kere hani yengeç yükselene sahip bir ülke olduğumuz için bizim adımıza önemli. Sınırlarımız, askeri hareketlilik olabilir, terör saldırıları olabilir, artışlar gözlenebilir. Önümüzdeki gündemler daha çok bunlarla alakalı. Çünkü sınırları korumak adına aksiyon alacağımız, sınır dışı hareketlerin aktive olacağı bir süreçmiş gibi de görünüyor haritanın potansiyeli. Yani yurt, vatan, millet bütünlüğünü korumak adına bazı aksiyonlar alınması ve harekete geçilmesi, zaman zaman komşulardan yana stres ve sıkıntı oluşması, karşı karşıya gelinmesi ve oralarla alakalı, sınır komşularıyla alakalı yeni düzenlemelerin olabileceğini de harita potansiyeli görünüyor. Kova yükseldiği için toplumla alakalı gündemler olur. Yeni kurallar, yeni normlar, toplumsal anlamda hani yeni açılımlar yapılacak veyahut da sosyal medyaları ne zamandan beri gündemde. Kovanın sosyal medyayla ve teknolojiyle çok alakalı olduğu için e, bu noktada hani e, burayla alakalı yeni kanunlar, dönüşümler e, veyahut da işte bu sanal e, konularla alakalı daha kontrollü olmayla alakalı devletten gelecek bazı yaptırımlar olabilir, kısıtlamalar getirilebilir. Dolayısıyla hani sosyal medya ile alakalı bazı gündemlerin de tetiklenebilme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi tek tek burçlara göre söyleyecek olursam aylık yorumlarda zaten yapmıştım ama yine de e, tarif e, biraz daha söylemek, yani merak ediyorsunuz, tekrardan dinlemek istiyorsunuz. Şimdi Koç burçları için bir kere haritanın dördüncü evinde bir yeni ay, yeni bir ev, yeni bir yuva, yeni bir aile konusu e, gündemde. onuncu evde de Satürn, Plüto, Jüpiter, kariyer konuları, toplumsal statü mevzuları, Duygular, mantık, iş, kariyer, ev, yuva, ailesi konuları hakkında yeni bir başlangıç var. Bu konularla alakalı zaman zaman kısıtlanmış gibi hissedebiliriz, baskı görebiliriz ve sorumluluk alma ihtiyacımız fazla olacak. Zaten birinci evinizde bir Mars, bir Şiron var. Dolayısıyla yaralanmalara, aile içerisindeki bireylerle gerginliklere, ondan sonra işte otorite figürleriyle olan agresyonlara lütfen dikkatli yaklaşın diyebilirim. Sağlığınızı, hani travmalara karşı da kendinizi lütfen koruyun. Boğa burçlarının on iki e, boğa burçlarına baktığımda <clears throat> üçüncü evlerinde, e, dolayısıyla eğitimler, kurslar, yolculuklar noktasında yeni bir başlangıçları var. Daha çok eğitim konuları aktif, onu söyleyeyim. Sınavlar, kurslar, bunların sonuçları, bunlarla alakalı disipline olmak, çalışmak, sorumluluk almak, bunlarla alakalı gündemler var. Yolculuk temaları var. Akademik konularla alakalı durumlar var. Hayat yolu, hayat bakış açısı, eğitim yoluyla gelen değişik algılar ve değişik bakış açılarına açık hale geldiğimiz, dönüştüğümüz, bakış açınızın dönüştüğü, farklılaştığı bir zaman diliminden geçtiğinizi söyleyebilirim. Yeni bir hayat yolu, yeni bir hayat felsefesi edindiniz aslında geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisinde. Bazı boğalar lokasyonla alakalı değişimler yaşayabilir, taşınmayla ilgili. Kardeşlerle alakalı bazı gündemlerde meydana gelebilir bu yeni ayla birlikte. Ee, daha sonrasında İkizler Burcu para hanesinde yeni bir para kaynağı, parayla alakalı yeni bir yatırım durumu oluşabilir. Parayla ilgili mevzular. Şimdi birinci evinizde zaten bir Venüs var. Ee, şans, bolluk, bereket enerjisi. Evet, sizin yanınızda parayla ilgili konularda e, bazı harcamalar yapabilirsiniz. Yeni alışverişler yapabilirsiniz. Teknolojik bazı cihazlar alabilirsiniz. Mesela olabilir. Ya da yeni bir para kaynağı, yeni bir iş durumu olabilir. E, ortak parayla alakalı, kendi paran ve karşı tarafın parasıyla alakalı, miras, nafaka konularıyla alakalı zaman zaman gergin enerjilerin olduğu bir süreçten geçtiniz. Artık bunlar yavaş yavaş çözümlenecek gibi görünüyor sevgili yükselen ikizler. Yengeç burçları birinci evlerinde. E, şimdi kendileriyle alakalı yeni bir başlangıcı var. Yeni bir imaj, yeni bir tavır, yeni bir e, stil olabilir. Bedenleriyle alakalı bazı yenilikler yapmak isteyebilir. Mesela işte botokstur, işte estetik operasyondur filan gibi olabilir. Ondan sonra yedinci evde de Satürn, Plüto, Jüpiter gibi ağır gezegenler var. İkili ilişkiler aksı çok aktif. İkili ilişkilerde duygu ve mantık çerçevesi içerisinde ilişkileri dengeye getirmeye çalışıyorsunuz.
E, dolayısıyla hani o zaman zaman ikili ilişkiler noktasında bir e, sıkıntı ve stres, baskı hissedebilirsiniz duygusal anlamda. Ama daha çok mantıkla çalışacağız, aksiyon alacağız. Çünkü aynı zamanda yengeç Ee, hani onuncu evinizde de bir Mars var. Kariyer konuları, aksiyonlar, hareketli bir dönemden geçiyorsunuz. Ee, söylediğiniz sözlere lütfen dikkat edin. Agresyonu tetiklemeyin derim böyle durumlarda. Amirlerle falan çatışmaktan da uzak durun. Bazı agresyon içeren e, durumlar olabilir. Baş ağrılarında artış olabilir. Bunlara da lütfen dikkat edin diyebilirim. Yengeçlerden sonra gelelim aslan burçlarına. Aslan burçları on ikide yani bilinç dışında, ruhsal anlamda gizli, gizli saklı tuttuğu meselelerle alakalı yeni bir başlangıçları var. Şimdi e, altıncı evde de bir Satürn, Plüto, Jüpiter var. Bedensel ve ruhsal sağlıkları açısından dikkatli olmaları gereken bir süreç görünüyor işin gerçeği. E, ruhsal anlamda çalışmalar yapmak, derin kazılar yapmak, bilinç dışı çalışmalarına önem vermek adına güzel zamanlar. Bunlarla ilgili aksiyonlar alabilirler. E, ve aynı zamanda hani e, nasıl diyeyim, e, ruhsal anlam, bedensel anlamda bazı şeyleri dönüştürmek, günlük rutinde kendilerine yeni rutinler elde etmek, buraları biraz sistem kurmak, düzen getirmek adına da aslında iyi bir yeni ay diye düşünüyorum ben. Ama ruhsal anlamda yeni bir başlangıç, yeni bir meditasyon tekniği, yeni bir ruhsal şifalanma tekniği oluşabilir. Onu da söyleyeyim. Ee, aslanlardan sonra gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçları on birinci evlerinde yeni bir sosyal sosyal durumları var. Yeni bir sosyal çevreye girme, yeni bir arkadaş, yeni bir vakıf, dernek, kulüp çalışması gibi kolektife hizmet etme noktasında yeni bir başlangıçları var. Ee, şimdi burayla alakalı enerjilerde de hani beşinci evde de bir Satürn, Plüto, Jüpiter var. Demek ki çocuklarla alakalı konularda e, zaman zaman zorlanma, keyif, hayatın keyifli olan yanlarını görme adına bazen stres ve sıkıntı olabilir. Biraz keyif kaçırıcı bir enerji olabiliyor çünkü. Ee, bazen hani şey yapabilirler, yani keyif almıyorum hayatımdan gibi düşünebilirler. Ee, yeni bir sosyal organizasyonla daha böyle hani e, şey kendilerini motive edecekler. Yeni bir sosyal çalışma, yeni bir idealleri ve umutları için yeni hareketlere geçme noktasında güzel enerjiler var. Ya Başak Burçlarına olumlu destek getirecektir bu yeni ay. Başak Burçlarından sonra Gelelim terazi burçlarına. Terazi burçları kariyer noktasında yeni bir başlangıçları var. Yeni bir iş, yeni bir meslek, yeni bir statü, yeni bir aile, yuva da olabilir. Çünkü hani o evlenmek de bir statü değişikliği sonuçta. Hani buralarla alakalı yeni bir başlangıçları var. Dördüncü ev hanesinde, yani aile yuva konularıyla ilgili alanda Satürn, Plüto, Jüpiter gibi ağır gezegenlerin olması. Evle yuvayla alakalı bazı sorumluluklar, bazı kısıtlanmalar, bazı değişiklikler getirecek aynı zamanda. Yani belki ev ve kariyer arasındaki dengeyi sağlamaya çalışacaksınız bu yeni ayla birlikte. Yani o yeni bir işe gireceksiniz ama bunun için de evde bazı düzenlemeler, bazı dönüşümler yapmanız gerekiyormuş gibi de duruyor işin gerçeği. yedinci evinizde bir Mars Şiron olduğunu unutmayın lütfen. İkili ilişkilerde agresyona dikkat edin. Terazilerden sonra gelelim akrep burçlarına. Akrep burçları dokuzuncu evde sınavlar, akademik konular, yüksek öğrenim, yolculuklar teması. Bunlarla alakalı gündemler var. Şimdi hani akrep burçlarını olumlu etkiliyor, üçgen yapıyor. Sınavlarda başarı oranını arttıracak bir durum bu. Aynı zamanda Ee, yeni bir eğitim, kurs, yeni bir vizyon, yeni bir tanınırlık durumu, uzak kitlelere kendisini tanıma, tanıtmakla alakalı yeni gündemler var aslında. Dolayısıyla hani buralarla alakalı gündemler biraz hareketlenecektir. Yolculuklara çıkabilirler, keyifli zaman geçirebilirler. Derin konular, hayat felsefesi, yaşam amacı, bunlar üzerinde düşünebilirler ve yeni rotalar belirleyebilirler. Keyifli, güzel. Ee, sonrasında akrepten sonra gelelim yaylara. Yaylarda eş parası, eş kaynakları, eşin yatırımları, ortak para konuları, biraz hani e, zorlu meseleler, aşağı çeken meselelerle alakalı yeni başlangıçları var aslında. Miras, nafaka, ondan sonra ameliyat veyahut da işte boşanma. Buralar hep böyle biraz stresli konular. Aynı zamanda ruhsal dönüşüm evi. Demek ki hani yeni bir başlangıçları var bu sıkıntılı konuları çözmek adına. Kendi değer ve özdeğerini e, görmek adına, kendi değer ve özdeğerini, kendi sorumluluğunu almak adına bazı sıkıntılı meseleleri çözmek adına harekete geçecekler esasında. E, bu onların hani zaman zaman, zaman geçtiğimiz bir, bir buçuk yıl zarfında değer ve özdeğer konularıyla alakalı zaten biraz sıkıntı ve stres geçirdiler. Dolayısıyla bu yeni aile birlikte artık buraları dengeye getirmek, yani karşı tarafın da hak ettiğini vermek, kendi değer ve karşının değerini dengeye oturtmak, alma verme dengesini dengeye getirmek. Yani hani e, buralarda hani ben mi çok alıcıydım, karşı taraf mı çok alıcıydı, bunları biraz dengeye getirecekleri bir yeni ay olacağını tahmin ediyorum işin gerçeği. Eş parasıyla alakalı, ortak parayla alakalı yeni bir durum olabilir. Yeni başlangıçları olabilir. Bu ne zamandan beri düşündükleri bir durum aslında. Bu yeni ay ile birlikte de artık çözümlenecekmiş gibi duruyor işin gerçeği. E, yaylardan sonra gelelim Oğlak burçlarına. Oğlak burçlarının da yedinci evinde yeni bir başlangıçları var. Yeni bir ortak, yeni bir eş, e, ilişki. E, ilişkiyle alakalı yeni bir level olabilir. Eşin hayatında yeni bir başlangıç olabilir. Dolayısıyla konu iki, ikili ilişkiler noktasında e, ve ikili ilişkilerle ilgili bu yeni başlangıç adına sorumluluk alacaklar muhtemelen. Bazı konuları dönüştürecekler e, ve bazı sorumluluklar alacaklar. Maddi konularla alakalı da olabilir bu sorumluluk. Hani bir ortaklık yapacaklarsa bir maddi sorumluluğun altına da girebilirler işin gerçeği. Mars zaten dördüncü evlerinde ev, yuva, hane içerisinde belki tadilat, belki taşınma, belki hareketlilik durumları var. Dolayısıyla hani evin içerisindeki kişilerle agresyona lütfen dikkat edin diyebilirim. Oğlak burçlarından sonra Kova burçları, Kova burçları altıncı evlerinde. E, dolayısıyla sağlık, sıhhat konuları, günlük rutin, beslenme, diyet, spor bunlarla alakalı yeni başlangıçları var. Ayrıyeten de iş konularıyla alakalı çalışma yeri, ofis hayatı, çalışma arkadaşlarıyla, çalışma sistemleriyle alakalı bazı yeni durumlar, yeni bazı işte teknik meseleler de olabilir. Çünkü Merkür'ün orada olması yazışmalar, imzalar falan da getirebilir. Dolayısıyla yeni bir sisteme geçiyorlar aslında, rutinleri değişiyor. Bunun yanında bir Satürn, Plüto, Jüpiter var on ikide. Bunları yaparken de ruhsal anlamda da dengede kalmaları gerekiyor. İşin gerçeği ruhsal anlamda biraz huzursuz, baskı gördükleri bir, bir buçuk yıl geçirdiler. Hali hazırda da geçirmekteler. Bunun yanında hani bu ruhsal anlamda bazı dönüştürülmesi gereken meseleler vardı. Bilinç dışıyla alakalı. Bunları halledip artık yeni bir gündeme doğru, yeni bir rutine doğru, yeni bir anlayışa doğru gidiyorlar aslında. Dolayısıyla onlar adına, kovalar adına da bedensel ve ruhsal anlamda sağlıkları açısından bazı yeni düzenlemelerin geleceği, bedensel ve ruhsal rutinleri adına yeni bir düzenin geleceği bir zaman dilimi görünüyor. Balık burçları beşinci evlerinde yeni bir aşk, yeni bir hobi, yeni bir e, spekülatif yatırım durumu oluşabilir. Yeni bir çocuk dünyaya gelebilir ya da çocuk sahibi olmak isteyenler için yeni bir başlangıç olabilir. Sevgili yükselen balıklar, aşkla ilgili yeni bir başlangıç gelebilir. Dolayısıyla hani yeni bir hobi gelebilir hayatınıza.
E, yeni bir e, çocuk gelebilir. E, bunun yanında hani yeni bir kendinizle ilgili keyif aldığınız, kalbinizi hızlı attıran yeni bir başlangıç söz konusuymuş gibi görünmekte. Bu yeni başlangıç her neyse biraz masraf çıkartabilir. Ona da dikkat edin. Hani masrafları iyi ayarlamaya e, gayret edin diyebilirim. Çünkü ikinci evdeki Mars biraz para harcattırabiliyor. Bu nedenle de dikkatli olmakta fayda varmış gibi de görünmekte. Genel anlamıyla bu şekilde, dediğim gibi altı on ikide olacağı için tutulma sağlık konularına, Covid ile ilgili mevzulara, zaten Şiron'un şu anda bulunduğu yer ateşli hastalıklarla alakalı konuları tetikleyen bir e, sabit yıldız var. Orayı tetikliyor. Dolayısıyla hani e, şeye hani sağlık ve izolasyonunuza lütfen dikkat edin, mesafeye dikkat edin. Covid ile ilgili gündemlerde de e, önemli değişimler e, ve bununla alakalı da yeni belki e, düzenlemeler de gelebilir. E, kendinize dikkat edin. Sağlığınıza, sıhhatinize Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.